Günlerden çarşamba ve benim çarşamba günü bacak antrenmanım. Ee, ilk günde bacak antrenmanı yaparak başlayacağım. Salonda daha önce aletle denemek için birkaç kere böyle rastgele kafama göre antrenman yapmıştım böyle, hani hiçbir düzene dayanmayan. Sırf aletle denemek için. Şimdi ciddi ilk antrenmanımı yapacağım odada. Ve yılbaşından sonra bir seri bir düzen yapmayı planlıyorum. Ee, definasyona başlayacağım yılbaşından sonra. İki aylık falan bir süreç. Ee, her gün video atıp bunu da hani her gün video ata ata size göstermiş olacağım. Yani o yüzden abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi ısınmak için yedi buçuk yedi buçuk on beş kilo bir de barın ağırlığı var. Kaç kilo bilmiyorum. Ufaktan bir ısınma squatla. Şimdi platformumuzun olduğu platform olarak bench sehpasının aslını kullandım. Hani, e, bir önceki videoda göstermiştim. <clears throat> Yani alması biraz sıkıntı oluyor buradan. Bu sırt yaslama yeri olduğu için. Olsun yani hiç çok nedir? Eski antrenman stilim, e, ismi burası bitmiş bildiğim kadarıyla. Ben sonradan öğrendim. Yani her gün tek bölge yapıyordum ve yani gerçekten bana ilk zamanlar çok faydası dokundu. Sonra onu da araştırdım, neden ilk zamanlar bana daha fazla faydası dokundu, hani herkes yapmayın derken. Herkes çift bölge yapıyordu, ben onu yapıyordum. Ve ben ilk yılımda e, yani yaklaşık üç ayda inanılmaz bir gelişme yaşamıştım burası yaparken. E, bu öğrendiğim üzere şimdi spora yeni başladım, tabii bu ilk yılım yaptığım bir şeydi. Spora yeni başladığınızda hani ne yaparsanız mesela ne bileyim e, en dandik formda bile antrenman yapsanız vücudunuz daha ilk defa spor yaptığı için hemen gelişiyor. Yani hemen e, gelişmeye başlıyor. O sayede burası split yapsam bile iyi gelişmişim. Şimdi benim için e, spor odası chapter iki gibi oldu kanalımın. Ve şu an e, antrenman programının değişmesi gerektiğini öğrendim. Bazı antrenörler Yani YouTube'da izliyordum mesela ağır sağlam falan izleyerek e, çift bölge antrenman yapmaya başladım. Yani antrenmanım pazartesi göğüs, arka kol, salı sırt, ön kol, çarşamba da işte bacak omuzlu. Sonra perşembe günlenme, sonra yine tekrar ediyor böyle. Ki bu da değişecek. E, muhtemelen cuma günü sırt göğüs yapıp hem sırt hem göğüs yapıp cumartesi günü de daha eksik bölgeler mesela gelişmesini istediğim bazı bölgeler var. Ee, özellikle. Birincisi bilek. Ee, bilekli normalde kalın dursa da e, tam sert de olabilir ama bunun daha büyük ve daha hacimli olmasını istiyorum. O yüzden cumartesi günü bilek yapacağım. Bir de trapez. Hani e, trapezlere biraz daha yoğun bir şekilde yapmaya çalışacağım. Oradan, oralarımın daha hızlı gelişmesi istediğim için. Son, sonra yine pazar günü muhtemelen dinlenme günü olur. Tabii dinlenme gününde de içerik çıkarmak, çıkarmam lazım. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Şimdi ikinci sete başlayacağım. on on taktım. Böyle arttıra arttıra yapacağım. Normalde dört set on iki yapıyordum. Antrenmanları tekrar sayımı setlerimi. Ama bunun da yanlış olduğunu öğrendikten sonra bunu da değiştirdim. E artık üç set yapıyorum. Daha ağır girip sekiz on tekrar bandında yapabileceğim ağırlıklarla antrenman yapıyorum. Tabii sekiz on, on tekrar rahat yani yaparsam on tekrar daha çıkarsa tabii tükeniş olarak limitim on tekrar bırakıyorum. Daha fazla çıkarsa dördüncü set ekleyip ona bir daha ağırlık yükleyip onunla e, limitim deneyip bir dahaki hafta o ağırlıkla başlayarak böyle bir düzen yapmaya çalışıyorum kendi kafamca. Yani e, kendim bir antrenör veya e, profesyonel bir şey olmadığım için, vücut geliştirmeci olmadığım için deneysel olarak yani deniyorum. Bunu yapınca daha mı iyi olur? Şu hareket daha mı verimli benim için? Hepsini deneye deneye öğreneceğiz. Squat'ta ağırlığı arkanıza aldığınızda ensenize değil daha böyle trapezinizi omuzunuza sıkıp e, omuzunuza sıkıp trapezinizi üstüne koymanız lazım. Öyle daha rahat olur. Bir de squat'ta ön kısmınız yani quadlarınızı daha fazla sıkmak istiyorsanız topuklarınız altına bir aralık ya da bir yükselti koyun. Topuğunuz bu şekilde gelecek üzere. Ayağınız şöyle yerde. Squat'ı böyle yaparsanız daha iyi hissedersiniz. Dinlenme süresi olarak da dinlenme sürelerimi hani önceden iki kişi yaptığım zamanlarda falan ortalama otuz saniye falan sürüyordu yani. Arkadaşım yapıyordu. Sonra hemen ağırlığı arttırıp ben yapıyordum. Sonra o direkt yapıyordu. Bu da verimsizmiş. Ee, yani ağırlığı kaldırmak kadar dinlenmek çok önemliymiş. Yani gözükmediğim o uzun zamanlarda en azından araştırma falan yaptım. Artık iki dakika, iki üç dakika falan bekleyip öyle yapıyorum. Daha fazla denesem Ee, kendim için iyi olmayacağını hissediyorum. Belki daha fazla dinlenmek daha iyidir ama iki üç dakika yeterli bir süre bence. Şimdi ikinci sete gireceğim. Nefesimi biraz dengeledim. yirmi yirmi yapacağım. Hadi bakalım. Artık güzel ağırlıklara geçtik. Squat'ı ağır kilo altı tekrar falan yaptığın zaman gayet yeterli çünkü büyük kas grubudur ve ağır çalışılması gereken bir kas grubudur. Mümkün olduğunca tekrar saymamaya çalışıyorum squat yaparken. Türkiye'de bacak antrenmanları fazla sevilmez ama e, bence çalışılması çok gerekli olan bir kısım. Yani alt vücut bildiğim kadarıyla vücudumuzun en çok kaslısı olan kısımdır. Hem, hem de testosteron art-, artışını sağlar. Şu an nefes nefese kaldım. Bir de her zaman büyük bacak, parçalı bacak her zaman daha estetiktir. Yani bacak bence çok estetik bir kısımdır. Benim yapmayı sevdiğim bir kısımdır. Bir de bu nefes alışveriş olayı için size şöyle söyleyeyim. Yani kendimin yaşadığı bir sağlık sorunu. Ben önceden hiç dikkat etmezdim nefesime. Hani hatta arkadaşlarım falan uyardı, ben sete girdiğim zaman nefes almıyormuşum. Hani nefesimi tutup direkt sup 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 yapıyormuşum. Sonra spor beni uyardı işte. Hani, e, aşırı kafa zonklamam ve dönmem oluyordu antrenmanda. Tabii bir hareket yapıyordum, başlıyordu başımın ağrıması. Baş ağrısından bazen bir arada kesmek zorunda falan kalıyordum. Bunu sorduğumda nefesine dikkat ediyor musun dedi. Dedim hayır dedim. İşte nefesine dikkat etmezse işte beyne oksijen gitmediği için vücut uyarı olarak işte başını zonkluyor falan filan diyordu. Arkadaşlarım sorduğunda hakikaten antrenman yaparken nefes almıyormuşum. Tutarak yapıyormuşum tabii o zamanlarda. Dikkat etmiyordum yani. Spor salonu benim için böyle bir eğlenceli bir vakit geçirme alanı gibiydi. Hani güzel bir tatlı bir hobiydi. <clears throat> Yani şimdi mesela örneğin squat yaparken ağırlığındayken, tabii bench press'i de olabilir. Ağırlığındayken nefes almanız, böyle dinlerken nefes almanız, kalkarken nefes vermeniz lazım. Yoksa sizde böyle baş ağrısı falan olabilir. Belki de vitamin eksikliğiniz de olabilir. Doktor da görseniz olur. Şimdi otuz otuz gireceğim. Girebildiğim en max ağırlık bu. Çünkü, e, yer yok başka takacak. Fullendi bak.
Bir de yani normalde şu an altmış kilo, yani spor salonunda normal bir insanın yapabileceği bir ağırlıktır. Buranın ağırlığıyla birlikte yirmi yirmi yanına takarsın, yaparsın. Ama e, onlar kauçuk ağırlık olduğu için, şimdi kauçuk, demir ve kum olan ağırlıklar farklı oluyormuş ağırlık hissiyat olarak da mı diyeyim. Yani nasıl olduğunu bilmiyorum ama e, onlar kauçuk olduğu için daha rahat yapabiliyormuş daha yüksek ağırlıkları. Demir mesela en zor, demir, dökme demir hele. Yani kilolar aynı bile olsa yapması en zor olan ağırlıkmış. Böyle bir şey duydum. Bu da kum. Yani normal altmış kiloyu yetmiş kilo falan yapardım normal set olarak. Şimdi buna çok çıkabilecek miyim bilmiyorum. Ya da ben psikolojik olarak daha ağırmış gibi hissediyorum. Onda hiç bilgim yok. Şimdi bu son setim, üçüncü set tükeniş olacak. Bundan sonra eee, arka bacak antrenmanı yapmayı düşünüyorum. Aparatla birlikte. Bir de şey var. Kimsenin sevmediği Bulgarian Split diye bir, bir şey. Tek bacağımızla yaptığımız. Bir bacağımız sehpada oldu. Sonra da onu yapacağız. Ondan sonra omuza geçeceğiz. Bir de yaparken tam çömme pozisyonu yaparsanız ve orada ufak bir bekleme süresi yaparsanız daha iyi olur bacaklarınız için. Normalde daha fazla çıkardı, hani tam tükenmedim ama e, buraya takması çok büyük bir eziyet olduğu için ve buraya takarken güç gerektiği için tadında bıraktım diyebiliriz. Şu an var ya, bacaklarım yanıyor. Kanatlarım şu an çok iyi oldu. Özellikle e, belki bacaklarımın duruşuyla ilgilidir. Şu bacağımın şuradaki kası, yani şu ortasından şuradaki kısım daha iyi gelişti.
Tabii squat hem bacak hem kalça için hani iyi bir antrenman. Şimdi arka bacak zamanı. Bench'te falan şöyle bir aparat var. Maksimum yirmi kilo takabiliyoruz. Arka bacağı bu şekilde çalışacağız. Ben ilk defa arka bacak çalışacağım. Önceden dumbbell'ı e, ayağımın ortasına koyup, yani şöyle ayağımın ortasına koyup geriden hani aynı triceps çalışırmış gibi o şekilde çalışıyorum. <clears throat> Benim de ceket sardım. Ne oldu olmaz. Bir frik vermeyelim. Kamera nasıl gözüktü bilmiyorum ama güzel bir şey oldu. Evet, daha tabii bundan. Belki bundan iki set daha yapacağım. Bulgarian Split ee, bir high thrust yapmayı planlıyorum. Çünkü e, kalça da alt vücudun önemli bir parçası olduğu için, bir de postür sağlığı için yapılması gerekiyormuş. Şimdi arka bacak idmanı bitti. Ee, bir leg extension kaldı. Bir de high thrust'la calf kaldı. Sadece yirmi kilo takabildiğim için e, bunu tek ayağımla birlikte yani tek tek yapacağım ağırlığı. Hareketi tek tek yapacağım. Bir detay vermek istediğim şey, leg extension yaparken, yani bu salonda da geçerli, bu evdeki ekipmanda da geçerli. Yapmadan önce hareketi hafiften vücudunuz böyle yatık olursa şöyle daha iyi bacağınıza vurun. Yani bacağınızı daha iyi hissedersiniz. Yani tam böyle dik olmak yerine, buradan böyle çalmak yerine hafiften şöyle olsanız bacağınızı daha fazla aktif etmiş olursunuz. Şimdi bu harekette e, en iyi alternatif Bence. Ee, bunu yapamıyorsanız ki ben şu an böyle imkan olmasına rağmen bacaklarım büyük olduğu için bilmiyorum ama spor salonundaki alet kadar verim alamıyorum. Bacağımı hissetmiyorum. Onun yerine elinize ufak bir ağırlık alın. Bu dengede durmak için eğer şişmansanız değilseniz iki tane dumbbell alın artık. Size kalmış. Bir ayağınızı hafif ön durun. Bir ayağınızı sehpaya koyup şey ağırlık e, dengesi olduğu kısımda olması lazım. Böyle Bulgarian split yaparak da bacaklarınızı geliştirebilirsiniz. Bu tabi e, aşırı fazla bacağınızı yoracak bir hareket. Ama çok da güzel bir hareket. Şimdi eşit olsun öteki bacağı da yapayım bari hazır elimdeymişken. Şimdi en son hareketimiz olan high thrust yapacağız. Ee, normalde bu hareket ülkemizde çok e, saçma karşılanıyor. İnsanlar bunu yapınca sanki gay olduklarını falan düşünüyorlar ve bunu sadece o tarz insanlar yapıyormuş gibi düşünüyorlar. Ama bu saçma, yani bu, bu da bir kas grubu ve bunun da gelişmesi lazım. Yani bilmiyorum, çok sevilen bir hareket değil. Çok da hani bacak antrenmanı da ülkemizde çok sevilen ve tercih edilen bir hareket değil. Ama yine de geliştirmesi gerekiyor bu kas gruplarının. Şimdi high thrust'ı az çok herkes biliyordur. Ağırlığınızı kucağınıza alıp ben e, ceketime koydum. Biraz eşofman giydiğim için. Belinizi ağırlığınızı alıp sırtınızı sehpaya yaslayıp ayağınızı doksan derece olmak üzere yatıp şu hareket, kalçanızı kasmanız lazım. Benim hayatta ilk defa yaptığım hareket. Önceden ben yapmıyordum. Ama tabii her gün insan yeni bir şey öğreniyor. O yüzden de yapmaya başladım. Bundan totalde iki set yapmayı planlıyorum çünkü e, squat ve sırt günlerini yapacağımız deadliftlerde tabii ben deadlift çıkartabiliyorum da yapacağınız şeylerde kalça da çalış, kalça kısmınızla <clears throat> O tarz hareketlerde kalça kasınız aktif, aktif olduğu için e, bana iki set yeterli gibi geliyor. Yanlış mı doğru mu onu bilemem ama ben böyle hissediyorum. Fazla büyümesine gerek yok. Şimdi bacak antrenmanı bitti. Omuza geçtik. Ee, omuza da üç set lateral yapacağız. Bir de e, üç set ön omuz yapacağız. Dumbbell'larla yine şu hareket. Bunlar için iki buçuk iki buçuk beş kilo taktım. Ee, hafif başlayacağım çünkü yani yılbaşına kadar kendimi sakatlamayayım çünkü yılbaşında yapacağım seride daha ağır girmiş olacağım. Şu an amacım vücudu ısındırmak o güne kadar. Şimdi biraz e, lateral yaparken hafifçe öne eğilirsiniz ve tam e, dumbbell'ın konumu şöyle çapraz bir şekilde bana önünde olsa daha iyi olur, daha odaklı olur. Şöyle hareket şu zaten. Şimdi ben bunu çok yanlış formlarda gördüm. Onlarla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Belki ben yanlış biliyorumdur. Şimdi size sırası gelmişken bir anı anlatayım. Ee, bu hareket yaparken aklıma geldi. Bizim arkadaşlar e, spor salonunda işte antrenman yapıyorduk. Bayağı yapmıştık yani. Bir hareket kalmıştı. Son hareketimiz yani gücümüz bitti yani. Altı hareket yapıyoruz normalde. Altıncı harekete geçeceğiz. Bir abi vardı. Galiba kendisi askermiş. Ee, öyle duydum. Kendisi askermiş galiba ama vücudu kupkuru ve kaslı yani bayağı hani natürel. Hani yani internette göreceğiniz çoğu insan tokatlar böyle. Yaşı biraz şeydi. E, otuz kusurlara ulaşmıştı. Abi şey demişti. E, onun set giymesine yardım etmiştik bir tane. Abi şey demişti, siz dedi çok e, lay lay lom antrenman, antrenman yapıyoruz demişti. E, abi dedik hani bize daha yani yeni başladık hani e, daha fazla eğlenmek için bir de hem eğlenip hem kendimizi iyi hissetmek için yapıyoruz falan dedik. Dedi ki geldim buraya sert yapacaksın antrenmanı. Sonra aldı bizi şey yaptı önce. Böyle bir kırk kilo falan, kırk mı elli mi öyle bir şeydi. Cable'a taktı. Önce sırtımızla yaslayıp yani sıfır hareket e, cable yapıyorduk. Arkada diğer makinenin demiri vardı. Oraya sırtımızı yaslayıp sıfır hareket cable yaptırıyordu. Bunda bizi bitiriyordu, tamam mı? Yap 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 böyle bitiyorduk. Artık böyle ıkın ıkına kalkıyordu. Ondan sonra Tabii düz bar e, yaptığımız biceps cable'ı. Sonra yandaki cable'da triceps yapıyorduk. Şu, şu şekil. Şöyle göstereyim. O da düz bardı şöyle. Bu da böyle yine bir kırk elli küsurlardaydı. Tam arada atıyorum. Ortalara bir yere takmış yani. Onu yapıyorduk. Onu da bizi tüketiyordu. Ondan sonra bizi dumbbell'ın yanına götürüyordu. Beşer kilo dumbbell verdi elimize. E tabii sıra sıra yapıyoruz. Beşer kilo dumbbell'larla lateral yaptırıyordu. Hani böyle ıkına ıkına ben yirmi yaptım. Sonra arkadaş on tane böyle eliyle bana destek vere ve arkamdan yaptırttı. otuz tekrar falan da yaptık böyle. Ondan sonra arkadaş bıraktı. İki tane daha da böyle ama kolum yok yani omuzum hani acıdan ölecek artık. Böyle kasıla kasıla biraz form boza boza formel bulabilirsin dedi. Boza boza iki tane daha çıkarttı, sonra bitti. Dedik o bir set dedi, bundan üç tane yapacağız dedi. Tamam dedi. <laughs> Ondan sonra biz onu yapmadık. <laughs> Yani güzel bir anıydı bayağı. Yıpratıcıydı. Bize şey demiş sanırım. Ee, siz daha ağırlık kaldırmanın acısını yaşamadığınız için vücut geliştirme değerini bilmiyor, daha öğrenmemişiz falan tarzı bir cümle kurdu. Öyle bir şey demişti. Bu ileride e, bir daha anlatırsam. O zaman <laughs> arkadaşa soracağım, onunla birlikte anlatacağım. Hani, yani tam özü söz bir şeyler daha söyledi. Ben zaten yorgun bittim yani orada yorulduğum için zaten son hareketimizdi. Ama bayağı yıpranmıştık. O da böyle güzel bir anıydı yani. Spor salonunu özlüyorum, yalan yok. Yani kendi ne kadar e, yeterli hareket yapabilecek kadar ekipman doldursan da tamam kendi alanın. İstersen git çıplak yap. Hani kimse sana karışamaz burada. Ama spor salonunun ruhu yok şu an. Hani şöyle baktığımda insan yok. Salonda ruh yok. Hani mesela salonuna gittiğin zaman seninle aynı amacı güden bir sürü insanla bir aradasın. Ve yeri geliyor ondan sohbet ediyorsun, yeri geliyor ee, birbirinize spotluyorsunuz. Sonra ne bileyim hani laf ediyorsun, of abi mükemmel hani omuzlar büyümüş falan. Hani böyle eğlenceli anlar geçiriyorsun ve atmosfer de var. Hani herkes orada vücut geliştiriyor, öven, övüyorlar mesela ya da takdir görülüyorsun yaptığın şeyde, formunda mesela. Yani bir ay kapalı kutu bir şekilde idman yaptım. Ama sıfır yani kimseyle muhabbet etmeyip tüm odağımı spora vermiştim bir ay boyunca. Ve inanılmaz gelişmiştim. Bana bunu bir abi Hani baya baya hani şey demişti o an, beni tanımadı hatta, sen ki- yeni başladın falan dedi. Yok dedim abi, bir yıl olacak falan dedim. Ben aslında hiç görmedim öyle. Daha dedim, daha yeni, yeni forma soktum kendim falan yaptım. Öyle sohbet muhabbet dönüyordu. Şimdi bu da ruh olmadığı için e, insan istemesi yani isteye isteye burada çok spor yaptığını söylemedim. Hani biraz tadım kaçıyor yani. Yarıda bırakasım geliyor, yalan yok. Ama bir şekilde bu işi de yapmamız lazım. Şimdi lateral bitti. Ee, sıra ön omuzda. <clears throat> Eğer daha önceden izleyen bir insansanız benim en sevdiğim hareketlerden biri Z-bar'la yapılan ön omuzdur. Buna da olay gayet basit. Z-bar'ın yamuk kısmından tutup hafif yine önde kontrollü bir şekilde ağırlığı kaldırmak. Çok ağır e, girmiyorum. Vücut formdan bayağı düştü. Uzun zaman idman yapmadığım için. Yani normalde ben bunları yaparken en son spor salonu bırakırken on yedi buçukta falan yapıyorduk. on yedi buçuk on yedi buçuk takıp bir de Z-bar'ın ağırlığı o dahil değil. Onunla birlikte yapıyorduk ama tabii uzun bir süre spor yapmazsanız vücut hantallaşır ve eski forma dönmek kişiye göre değişir. Belki bir ay, belki iki hafta sürer. Her kişi, kişiye göre değişen bir şey. Genelde tekrar saymamaya çalışıyorum. Omuz gibi hareketler yaparken, omuz bölgesi falan yaparken tekrar saymadan tam tükenmeden bırakıyorum. Son set tamamen tükenip bırakıyorum. Mesela şu an tam tükenmedim ama üçüncü setim tükeniş olacak. Onun artık hafiften forma da hafiften böyle sallana sallana bile olsa yüksek tekrar çıkartıp antrenmanı bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Ee, kanala, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de like atarsanız kanalın gelişimi için, başka insanların da kanalı keşfetmesi için gayet güzel olur. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir tabii. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.